Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Dungeons'ın ikinci sezonuna girdik arkadaşlar. Bugün gene Efil'le Derin yok arkadaşlar. Arkadaşlar bu sefer Uzay var. Uzay ne yapıyorsun?
İyiyim.
Arkadaşlar o da mesela tıklama. Arkadaşlar bakın, ben bu böyle yeni şeyler aldım, gördünüz mü? Bakın bir böyle bir şey aldım, bir de böyle bir şey aldım. Ben çünkü epey birazcık level kastım. Bir de arkadaşlar bakın, silahlarımı güçlendirdim. Bakın bunun koruması 124, bununki de 123, yani silahlarımızı güçlendirdim ben. Şimdi şuradan yeni bir şey güçlendireceğim ben. Tabii onu da artık güçlendirebiliyorsam. Tam güçlendiremiyormuşum. Evet arkadaşlar, Uzayla oynayacağım bu sefer. Uzay ne yapıyorsun?
İyiyim.
Arkadaşlar bugün orman bölümünü oynayacağız. Ben ormanları merak ediyorum. Uzay heyecanlı mısın?
Evet.
Evet arkadaşlar, hadi bakalım şimdi başlıyoruz. Hadi bakalım. Oo, aa bak orada garip bir şey var. Bak görüyor musun?
Aa kedi.
Aa bak kediler var ama şu yeşil şey ne öyle, baksana böyle.
Evet.
Garip bir şey.
Çin gibi.
Evet aynı çim gibi.
Çin kafa.
Şunu geçeyim bu arada. Arkadaşlar bu arada Uzay bayağı bir güçlendi gördüğünüz gibi. Uzay bu sefer mızrakla saldıracak. Çünkü baltayla oynamaktan sıkıldı. Uzay bak izle. Bak gördün mü? Benim silahımın gücü böyle. Bakın bir de şunu gör. Arkadaşlar bu arada Efil yok.
Dondurdu.
Bir de Derin yok arkadaşlar bugün. Oy, hadi gel Uzay. Arkadaşlar ben bu arada karakterimi değiştirdim. Bakın şöyle göstereyim size. Bakın ben Alex'ten çıktım ben arkadaşlar.
Ayağda creeper patlayacak.
Bakın ben arkadaşlar bakın ben Alex'ten çıktım, karakterimi değiştirdim. Çünkü ikinci sezonda karakter değişimi yapacaktım. Neyse. Creeper mı patlayacak? Nerede Creeper var ki Uzay? Ben Creeper görmedim.
Az önce creeper gördüm.
Neyse. Neyse hadi gel. Bak izle. Bak bak bak. Uy.
Ben bu vurmama gerek kalmadı.
158 vurdum. Hoppa!
Dur o yine de ben öldüreyim.
158 tamam öldür.
Kaçıyor ama ya. Hile yapıyor.
Kaçıyor. Çünkü o zaman onlar okçu ya, o yüzden. Vur hadi vur Uzay. Adamsın ha. Senin bu ara sen araya gelebilirsin. Uzay sen bu ara mızrağını seviyor musun?
Evet.
Sen de hangi silah seviyorsun? Bak bak izle bak.
Hangisi geliyorsa. Çünkü birbirinden de güzel.
Uzay sen ok sıkmayı biliyorsun değil mi?
Evet. Şundan çıkıyor değil mi?
Evet evet, R2'ye basıyorsun. R2. Selamünaleyküm. Aa ok ok ok.
R.
Ok gerekiyor bana. Okum çok az. Uzay öldür hadi.
R.
Aa! Oh zümrütçüklere gelsin vallahi ya.
Zümrüt.
Hoppa! Ana! Uzay bu ne? Uzay orada bir şey var. Uzay bu ne? Bunlar ne?
Bilmiyorum.
Aa Uzay baba burada cadı var ha. Aa cadılar bu bölümde de mi varmış? Bu arada arkadaşlar benim kancam var, fark ettiniz mi onu bilmiyorum ama benim kancam var bak. Oy abi Uzay cadıyı öldür. Az kalsın nefret diyordum sana da ha. Hadi gel şuradan gideceğiz.
Uzay bu arada garip garip canavarlar.
Köpeği balık sandım ha.
Ne?
Köpeği balık sandım.
Köpek neden balık olsun Uzay? Aa Uzay!
Suyun içine girdim.
Uzay sen alabiliyorsun.
Sen alsaydın.
Bu ne? Hayır Uzay sen alabiliyorsun. Yeşil sen sarıysa.
Evet hırsızı sen.
Hayır o sarı. Ya ben de bilmiyorum ki. Uzay gel gel buradan gideceğiz. Bak ok şurada. Bak senin kalbinin altında.
Yine.
Bak ok burada. Uzay sen ok sıkıyor musun? Hiç. Aa Uzay bak bu ne? Bak bu ne böyle? Çok garip.
Evet ya bu ne?
Bak böyle garip bir ağzı var.
Sağlayayım.
Aa vuruyormuş.
Sağlığını öldüreceksen sağlıyor.
Uzay şu ağzını bir kere hayra aç ya. Aa kedi var. Ana çok tatlı. Allah bu çıktı. Uzay bak. Allah Uzay. Ah.
Neye?
Dur Uzay bak kedilere vurma.
Bir şey yapamazsınız.
Aa ben bu arada level up atladım. Zaten ben bayağı bir ok sıkı Uzay ama biraz.
Ben okuma harcamıyorum.
Bak bak güzel.
Ama kılıç daha güzel.
Uy, tek attım. Gördün mü? Yayla ona vurduğumda tek attım. Boom. Bak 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 hareketi kes. Oo! Gördün mü Uzay az önce kaç vurdum biliyor musun? Arkadaşlar onu öyle söyleme. Az önce 1164 vurdum. Ben çok güçlüyüm bu karakterde. Bu arada benim karakterim böyle kırmızı gözlü yani. Uzay'ınki de sarışın. Uzay'ınki sarışın değil mi Uziş? Hadi gel bakayım.
Hı, evet.
Hoppa. Uzay bak izle. Uy, bak. Çok güçlü. Uzay bak şuraya bak böyle vuu diye bir ses çıkarıyor. Duyuyor musun? Sanki dinozor gibi kükrüyor.
Evet.
Oo 103 301. Ana! Uzay bu ne?
Hı. Ben mi aldım?
Uzay bu ne?
Ben mi aldım?
Evet sen aldın Uzay bu ne? Bak goril gibi bir şey var. Arkadaşlar bu ne? Tamam öldürdüm.
İnşallah güçlü değildir.
Öldürdüm tamam. Arkadaşlar oraya gördünüz böyle goril gibiydi. Evet. Ben de evet ya. Sana yarım saattir biliyorum ha Uzay. Hadi gel Uzay. Sen bu arada kedi kıyafeti aldın ha. Bence sen bu ama bak korumasına bak şaba.
Ben sana vereceğim ya.
Bunun bak aa bak en çok koruması kedi kıyafetiymiş.
Ben vermek istiyorum.
Ben sen bunu giy ne diyorsun?
Olur. Ben bir kediyim.
Niye onu deseydin var çocuğum?
Elimde kılıcım var. Miyav.
Ben bir kediyim. Ben bir...
Miyav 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 miyav.
Aa burada bir şey var.
Açalım, açalım, açalım.
Açılsın kapı. Açılsın. Anam ne oluyor? Uzay o neydi?
Ben kaçıyorum.
Uzay.
Çok korktum.
Anam! Uzay bu az önce gördüğümüz şey o mu? Uzay o nasıl buradaydı?
Güçlü mü?
Vuramadı ki. Öldürdüm.
Hiçbir vuramıyorum.
Uzay. Uzay gel. Uzay gel. Uzay gel. Uzay gel. Uzay gel. Uzay. Öldür şunu. Uzay öldür. Çabuk öldür. Tamam bu da öldü. Tamam öldürdüm. Anam bu ne? Örümceği gördün mü? Zıplıyorken öldürdüm. Oo zümrütçüklere gelsin. Bir sürü zümrütümüz oldu. O 17 pardon 77 77 vurdum. Gel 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 gel.
Bana neden yoklar?
Aa! Ne?
Yoklar bana gitti.
O ne be?
Yok yok.
Yok mu? Ha tamam ruhlar ruh yani tamam. Şunu da öldür.
Uzay gel. Uzay gel şuradan gel. Uzay gel. Uzay gel. Bak birini açtım.
Onlar çekilmediyse
Uzay birini açtım. Uzay. Ana ne oluyor? Uzay. Uzay bak garip garip sesler geliyor.
az kalsın aşağı düştüm.
Uzay bir daha geldi. Duyuyor musun? Ne oluyor Uzay?
Evet.
Arkadaşlar oyun şu anda iyice kafayı yedi. Ya kafayı sıyırdı iyice. Uzay bak bunlar ne? Baksana bunlar böyle goril gibi bir şey ha. Gorile çok benzemiyorlar mı? Ha?
Gel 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 gel.
Uzay bak örümcekleri görüyor musun? Nasıl da böyle zıplıyorlar.
Selam.
Uzay sen alabiliyorsun.
Neye?
Şuraya yay var.
Şanslıyım ha.
Şanslısın evet harbiden. Aa şurada bir şey varmış. Bana ne verdi? Aa bana niye böyle garip garip kıyafetler veriyor ya? Vallahi arkadaşlar bana zaten bu kıyafetten verdi dur. Aa bana da aynısından verdi. Hadi gel gidelim. Hadi şuradan gidelim ya. Allahu Ekber. Öldürdüm.
Miau. Miau. Burada kediler vardı. Ben onları seviyorum.
Evet kediler var. Ay ay 7 dakika olmuş arkadaşlar kayıt. Hadi gel şuradan gidelim. Benim bu arada ben bu arada bir sürü ruh topladım. Öldürsene ya şu pisliği. Nerede o?
Yok bir tane bana gelse.
Arkadaşlar bu arada Uzay yuh demiyor yani. Ruh diyor. Şimdi ben de müzüm.
Yok.
Aa! Uzay gördün mü? Ben şu turuncu yerine böyle etrafında pervane gibi dönüyordu. Bu ara gene bundan var. Oy gördün mü nasıl vurdum? Tek attım. Aa bu ne? Gördün mü? Garip bir iskelet var öyle bak görüyor musun?
Bunları görmedik mi?
Garip garip iskeletler var.
Bunu görmedik mi?
Yo. Aa bak.
O garip zombiler var.
Bunlar zehirli Uzay bunlar. Bunlar zehirliyor. Ya bırak. Bırakmayan adam gel gel. Uzay gel. Uzay çabuk gel.
Gelemiyorum canım az.
Nereye gelemiyorsun? Aa evet Uzay gel gel. Daha canım var biraz. Ben bu ara rastgele bir yerlere gidiyorum. Tamam öldürdüm. Arkadaşlar bu arada jungle bölümü bittiğinde belki de su altında oynarız. Uzay su altında oynayalım mı?
Doğası mı var?
Evet su altı var. Sen o bir 164 burada. Bunu videonun sonra göstereceğim. Su altında oynayalım mı? Ama bu Uzay su altında oksijen almamız gerekiyor. Çok zor bir yer yani. Gel buradan gideceğim. Bak bu.
Bir dakika bir dakika. Şunları öldürdüm.
Evet sanki başladığımız
Ruhlar bana gelsin. Ama ben öldürdüm onları değil mi?
Evet sanki başladığımız yere geri geldik. Uzay ben de şu mor şey var ya o yüzden. Evet sanki başladığımız yere geri geldik gibi baksana. Oraya benzettim ha. Ama orası değil hadi gel. Uzay çabuk gel, Uzay çabuk gel, Uzay çabuk gel.
Ben şunu öldürüyorum.
Uzay o kalsın ya. Onlar bir şey yapmıyor ama onlar sadece yolları kapatıyor. Şuradan mı gidiyoruz herhalde evet.
İlla öldürmek zorundayız değil mi?
Ay zorunda değilsin Uzay. Vallahi ama onlar çok gıcık bak. Şey yapıyorlar yani. Yolları kapatıyor. Bak bak gördün mü? Bunları hiç sevmiyorlar. Bunlar bu arada sarmaşık ha. Fark ettin mi?
Evet evet. Ama neden oraya tırmanamıyoruz o zaman? Tırmanabiliriz.
Aa Uzay bak gördün mü?
Az önce pervane gibi gezdi etrafında o şey.
Kediye bir şey oldu, kediye bir şey oldu.
Geliyorum. Ha bu arada ben şu üçgene bastığımda hani şey var ki özellik var ya, ben onu bir marketten aldım yani.
Gitsene oğlum.
Anam az kalsın ölüyordum. Oo, o da şu cadıyı öldür. Evet öldür, helal olsun, hadi gel.
Arkasından kılıcı sapladım.
O zaman sen silahını değiştirmek istiyor musun? Emin misin?
Çok güçlü.
Tamam hadi gel. Kayda baktım 9 dakika olmuş. Oy Uzay gördün mü? Bir sürü şey öldürdüm. Uzay yardım et. Aa! Uzay bak izle. Bak gördün mü? Çok güçlü bu şey.
Hani kestiler?
Bunlar çok gıcık ya. Ben bunları ise bak hepsi var ya, bak şu çıkarıyor herhalde onları. Anam anam anam. Aa, Uzay bak ben okları alıyorum çünkü benim okum bayağı az.
Slime'ye gittik.
Slime'lar da var ha bu arada bu bölümde. Onlar bak.
Ben oklarımı hiç harcamadım değil mi?
Evet arkadaşlar ama biraz ok sık bence Uzay. Ok da tamam ama ok da sıkman gerekiyor işte.
Çünkü bu çok güçlü o yüzden.
Aa bak kedicik. Aa kedi, niye kediye vurdun?
Vurdun mu?
Evet bak canı da hatta ok saplanmış. Evet Uzay iskeletten vurdu.
Ben saplamadım.
İskeletlerden birisi vurdu. Bana bu arada kedi kıyafeti verdi.
Ama kedi çekilsin hele ya.
Kediye bir zarar veririm diye korkuyorum ben de zaten. Hadi gel. Anam, oğlum, anam, o zaman gene gorile benzer şeyden var.
Güçlü mü?
Güçlü güçlü Uzay. Bak gördün mü? Ama benim canım o kadar gitmiyor. Hani benim korumam, hani benim zırhımın koruması şey ya, 124 ya, o yüzden. Çok az hasar veriyor. Bak, bak. Şimdi bak değil mi? Uzay şimdi bak. Ben bunu çıkarım var ya bak. Bir vurdu mu var ya. Adamı olur ya. Bırakır mısın? Zombişko. Uzay Enderman var bir yerde. Nerede? Aa, Uzay Enderman var burada.
Ben göremiyorum.
Ben de göremiyorum. Uzay ışınlandı çünkü. Ama iki tane Enderman var yalnız. Bak iki tane Enderman var. Bak. Burada.
Ölsen olur mu?
Aa, Uzay gördün mü? Uzay az önce Enderman'in gözleri mavi oldu. Hadi gel. Yürü git.
Bırakabilir misin?
Uzay gel gel. Bırak onları bırak. Şunu öldür beni. Tamam öldürdüm. Hadi gel. Ya ne oluyor ya? Ya bir yürü gidin be kardeşim.
Bak.
Aa! Ay! O zaman görüyor musun? Bak gördün mü? Etrafında az önce dönüyordu. Uzay. Gördün mü?
Neyi?
Hani şu şey var ya, bak şu var ya az önce etrafında dönüyordu. Uzay bu ara okları ben alayım ne olur, tamam mı?
Aa.
Çünkü benim okum bayağı az.
Tamam. Ekmeği ben alayım.
Uzay ben bu ara ok sık birazcık ama, tamam mı?
Tamam ama bu bıçak çok güçlü olduğu için ben bıçakla sallıyorum böyle böyle böyle.
O mızrağa benziyor ha. Hadi gel. Devam edelim. Kayda bakalım. 12 dakika tamam. Sen 18 orada önemli oldu bu.
Kayıtı bırakmadın değil mi? Kayıtı.
Yok açıkla açıkla. Aa bir dakika, biz yanlış yerden mi gidiyoruz?
Ama hep bunlar geldi ama.
Bunlar çok fazla ama. Bak bana hala geliyor. Allah Allah ya. Yürü gider misiniz kardeşim?
Bence solo bölüm daha güzel. En azından bunlar yok.
Bak bak bak. Su alsana. Uzay su alsın sana yoksa Var ya çok zor. Çok fazla ara.
Git git.
Bilemedim değil mi? Git git dedin herhalde.
Yok.
Ya yeter ya, yeter misiniz kardeşim? Boom! Tek attım böyle.
Gitsin.
Olmuyor Uzay, bunları illa öldüreceğiz yani.
Yoksa ölürsünüz.
Bak goril kardeş geldi.
Ölür.
Aa mavi oldu az önce.
Ne oldu?
Oy canını çok fena gönderdim ha.
Ben de onun arkasını çok, çok hızlı öldürdük değil mi?
Aa! Bak abi bu goril kardeş niye bitmiyor? Goril kardeş sen niye bitmiyorsun? Ya ölsene. Ya yeter. Uzay uzay herhalde. Uzay bak. Az önce etrafta dönmüştü biraz. Bir dakika. Oy tek attım. Gördün mü?
Canım azalmadan hemen X'e bastım. Çünkü azalacağını biliyorum.
<laughs> Hadi gel. Bu arada bu sarmaşıkları ben hiç beğenmedim ya.
Evet ya.
Bak illa öldüreceğiz, illa öldüreceğiz.
Sarmaşık sonra neden tırmanamıyoruz?
Uzay sen bu arada biraz ok sıkar mısın? Bence ok sıksın, belki yayın da güçlüdür. Ok sık be. Aa bak. Bak bak Uzay bu sarmaşıklar niye her yerde var? Yeter bıktım ya ben bunlardan.
Kalbindeki şeyi yap. Güçlü şeyler gelsin.
Aa Uzay domuz var.
Güçlü.
Uzay domuz var. Domuzu öldür. Uzay domuzu öldür. Domuzu öldür.
Öldüremiyorum.
Domuzlar güzel şeyler veriyor çünkü. Arkadaşlar bakın o domuzu neden öldürüyoruz diye sorma.
Ben neredeyim bilmiyorum.
Oo, 1309 var. O domuzu neden öldürüyorsun diye sorma. Onlar eşyalar veriyor yani silahlar veriyor. Hatta Uzay bir keresinde kalkan vermişti. Hatırlıyor musun Uzay?
Evet. Ben de senin arkandan dolaşıyorum. Ok atıyorum çünkü.
Hadi gel gel. Tamam. Ok atmak da önemli. Çok güzel ha. Aa niye o keki diye ok attın?
Ben ok mu attım?
Uzay yardım et. Ama bir şey olmaz, önemli değil. Uzay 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 bak goril kardeş burada.
Gitsin olur mu? Gorile mi benziyor?
Goril gibi Uzay zaten bu goril belli. Goril olduğu belli.
Ay golem yok. Golem 0-0 öldük değil mi?
Evet Uzay hiç ölmedik, hiç ölmedik. Bak diğer bölümler çok zordu ya.
Çok kolay. Ya çok kolay ya.
Hadi gel şuradan gidelim. Şunu canım. Şunu Uzay şunu öldürebilir misin? Ben gelemiyorum da çünkü. Bak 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 bacağımdan vurdum.
Ne oldu ne oldu?
Ya ben bu sarmaşıkları seviyorum. Bak bazı canavarları koruyor ya. Gorilin sesi ha. Aa, o iskelet nasıl oraya girdi? Oo.
Ne zaman böyle şeytan yerine miydik, cehennem yerine miydik? Orada boss çıkmıştı ya.
Neresi? Aa evet şu şey mi diyorsun?
Öyle şeyler gelsin kalkan çıkartayım.
Şu boynuzluyu mu diyorsun?
Evet.
Boynuzlu mu? Evet ya vallahi o Redstone Golem'in akrabası bu. Ya bak şu sarmaşıklar çok fena. O Redstone Golem'in akrabasıymış. Ya adı da şeymiş. Redstone Monster Rostro'ymuş. Biraz garip adı. Bir de şey varmış böyle. Ama burada bulunan bir boss. Hem de böyle bir orman boss'uymuş yani jungle boss'u.
Adı yani bir dev yani bir dev. Ama garip bir dev yani böyle mor gözü. Ya ben şu sarmaşıklar var ya çok kötü ya, nefret ediyorum ben bunlardan.
Ben kenardan kenardan gidiyorum. Bana saldırmasınlar diye.
Aa, burası biraz kalabalıkmış ha bu arada. Ana! Uzak kaç! <coughs> Ay, gel buraya. Oy.
Aşağı atlarsak hiçbir şey olamaz ama.
Ay cadıya bak, görüyor musun cadıya? Buraya girmiş, hadi gel.
Ben
Uzay bak, uzay etrafında dönüyor. Uzay sana bir şey diyeyim, biz kesin bossları böyle kolayca öldürürüz, hadi gel. Gelsene.
gelemiyorum çünkü canım az.
Gel gel şimdi gelebilirsin.
Neyse.
Uzay zaten levelin dolu. O kadar ama canın o kadar az değil.
Yemek istiyorum.
Ses dışarıdan geldi değil mi? Ha tamam. Siren sesiymiş arkadaşlar. <laughs> Hadi gel. Uzay L1'e basabiliyorsun. Ya bırakın. Uzay bak goril kardeş burada. Bom. Helal olsun. Ya Uzay bak şu sarmaşıklar var ya.
Sanki oyunda birisi küfür ediyor.
Ha vallahi ya.
Vallahi küfür değil ha.
Evet küfür değil. Aa sen level'a patladın lan sen. Uzay dur senin bir şeyine bakacağım.
Ama
Envanterine bakacağım. Neyin var neyin yok. Bak çekicim varmış.
ben gizli gizli bir şey aldım.
Çekicim varmış. Sonra aa bir de senin böyle bir şeyin vardı. Bunu kullanmak istiyor musun?
Neyse.
Benimki de aynı ha bu arada.
Hangisi gelirse.
Şunu büyüleyeyim mi? Dur büyüleyeyim de biraz büyülü olsa. Hadi gel devam edelim.
Ama büyüyünce daha güçlü oluyordu.
Hadi gel gel hadi gel. Gelsene.
Bir dakika.
Bu arada arkadaşlar bakın bu benim yeni karakterim. Bakın ben Alex değilim.
Aa, etle sallayacağım. Et. Et.
Esle mi?
<laughs>
Bakayım ne Esle? Hayır o köpek. Hayır o köpek.
Kopak.
Kopak. Aha. Neyse hadi gel devam edelim.
O da
Az kalsın ölüyordum. Ana evet küfür etmedik.
küfür etmemek.
Kopak dedik. Kopak.
Kopak demek köpek demek.
Köpek. Ya normal köpek diyelim işte hadi gel. Aa Uzay bak!
Gitsen.
Sarmaşıkları hiç sevmiyorum ben ya.
Git.
Şu arkadaş şöyle benim jungle'ı. Uzay bak!
Herkes sarmaşıklar gelirse ölüyorlar.
Oo! Uzay görüyor musun? Az önce pervane gibi dönmüştü o şey. Şu dönen şey. Öldür şunu. Gel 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 gel.
Zombi bana vuramıyor ki.
Oo tam gözünün ortasından vurdum gel. Bum. Şu, ay ay yeter, bunlar yolumuzu kapatıyor ya üstümüze değil mi Uzay?
Ben de kılıçla vuruyorum işte. Tek yiyor sanki.
Evet bence de. 18 dakika olmuş, hadi gel devam edelim.
Kılıcı kapattın mı?
Hayır kapatmadım.
Geliyor.
Wow! Watcha! Uzay şunları öldürek ya valla. Sarmaşıklara nefret ediyorum ha. Bak bir de sarmaşıklı.
Ben git dedim ha.
Bana yaklaşanlara çok fena olur kardeş.
Kalbinden vurdum ha bu arada.
Ben de ok attım onlara.
Helal olsun.
Yemeği vermeyin yemek. Yemek isteriz.
Yemek isteriz.
Yemek isteriz.
Yemek isteriz.
Acıktık acıktık.
Yemek isteriz.
<laughs> Yes, yes, yes.
Yemek isteriz.
Ama bunlar gelmiyor ki atlasalar.
Ben öldürdüm ki onları zaten bak. Yani mini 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 minik bir slime'cık kaldı.
Dünyanın en kötü silahı.
Aa cadalos var. Yok.
Bak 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 küfür ediyorlar.
Wow.
Dur şimdi kafa küfür ediyor.
Bak gördün mü şu goril tam vuracakken onu öyle öldürdüm.
Ama örümcekler saldırıyor. Bak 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 bak.
Örümcekler saldırmıyorlar ki. Sadece ağ atıyorlar. Aa burası hani Uzay abi hatırlıyorsun bak hani Uzay hani bak Uzay buraya hatırlıyorsun hani bak burası şehirdeki yer bak hani oyun başlarken haritanın bir görseli vardı.
Bak bu küfür. Bu küfür ediyor.
Bak burası o yer. Fark ettin mi?
Bak bak bak. Çok güzel.
Hadi gel devam edelim. Uzay gel şuradan gidiyoruz. Uzay geliyor musun?
Bunları öldürüyor. Bak bu küfür ediyor.
Küfür mü? Uzay çok küfür ediyorsun. Hadi gel. Yoksa senin olduğu ok nerede bu? Bir dakika. Ha tamam senin gittiğin yerden gidecekmişiz Uzaycığım.
Ya.
Ne? Lan mı?
Ya dedim.
Ha tamam. Ana burası nere?
İki neyi söylemedi.
Ama biz bir yere geldik. Ya şu sarmaşıklar niye gelip duruyor yeter.
Neyse ben.
Aa Uzay bak, Uzay burada bir şey var. Bir de sen çevir bakayım.
Oo, buraya geldim.
Uzay bir de Uzay bir daha çevir. Uzay çevir mi?
Bilemiyorum.
Aa ne oldu?
Yer açıldı. Ben gelene kadar ben bastım.
Aa bas. Oğlum. Arkadaşlar bu arada alam demedim yani anam dedim.
Kalp.
Anam! Efil! Ne oldu Efil ya? Uzay!
<laughs>
Uzay çabuk gel! Anam! Ya şunları öldür ya!
Senin o
Sarmaşıklardan bıktım! Yeter!
büyü mü basmışlar?
Anacığım Uzay lan demek kötü bir şey. Ama bir daha deme.
Rı.
Çıldırttınız oğlum beni.
Deli de. Bak, bak küfür etti, bak küfür etti.
Vallahi nerede?
Gördün mü?
Nerede?
Kulağına söyleyeyim.
Ha. Tamam. Tamam videonun sonunda söylersin Uzay'cığım. Uzay ben gördüm az önce bu şey mıknatısa benzer şey etrafında dönüyor. Şunları öldür ve sarmaşıkları hiç sevmiyorum ya. Bak örümcek pop yüzünden vurdum.
Bak şu küfür eden yaratık oyunumuzu bozuyor.
O çok fena. Ama şu sarmaşıklar zaten çok ayrı bir fena. Oo 3 tane.
Git, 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 git.
Uzay öldürüyorsun, Uzay öldür. Uzay öldür. Öldür. Bak yoruldum yoruldum yapıyor.
Yoruldum, yoruldum.
Ay bitirdik.
Çok iyi oldu.
Uzay biraz sen çek ama. Uzay çek.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir bölümü daha bitirdik. Uzaylı bana helal olsun sana. Arkadaşlar uzaylı çok iyi iş becerdi. Bakalım ödül olarak bize ne verecek? Vallahi arkadaşlar biz birazcık dinlenmeye gidiyoruz uzayla, değil mi uzaycığım? Ama arkadaşlar merak etmeyin, Minecraft Dungeons sezon 2'ye devam edeceğiz yani sizinle birlikte.
Evet.
İkimize de köpek var. Şimdi o zaman sana su ağzını göstereceğim bak. Bak su ağzı burada. Bak daha burada bir sürü macera bizi bekliyor. Bak şuralar var, bak daha burada bölümü var.
Karlı bölümler var.
Daha dağlar var.
Karlı.
Burada nedir var?
Karlı.
Burada evet var. Burası bitmez ki. İlerliyor yani Uzay.
Şeytan yeri var.
Çok zor yani cehennem. Her neyse arkadaşlar bugün de bu kadar olsun. Eğer videomuzu beğendiyseniz.
Arkadaşlar o küpürden tanımayı söyleyeyim mi?
Her neyse arkadaşlar bugün de bu kadar olsun. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Öptüm. Bay bay.
Anam.
Neyse bay bay.